Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi tayyibin tahirin ve ashabi ecmain. Allah'a hamd senalar olsun. Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Sizler Zaza TV olarak buralara hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizin gelmeniz bizi mutlu etmiştir. Biz buna sevinmişizdir. Dolayısıyla ben bu diller üzerindeki konuşmamı yaparken kainatın yaratıcısı olan Allah Celle Celaluhu'nun bu konuyla ilgili olan ayetini sizlerle paylaşmak istiyorum önce. Önce onu bir şey alalım. Evet.
Teşekkürler.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayati halkus semavati vel ard ve ihtilafu elvanikum ve elsinetikum ayetun min ayatillahi. Allah Celle Celaluhu Rum suresinin 22. ayeti cellede şöyle buyuruyor. Allah'ın ayetlerindendir ki göğü ve yeri yaratmak, yani göğü ve yeri yaratan Allah'tır. Yine aynı şekilde Allah'ın ayetlerindendir ki değişik dilleriniz, değişik renkleriniz her birisi Allah'ın bir ayetidirler. Bizalike ayatun lil alemin. Bu meselede alemler için, alemdeki insanlar için belli bir ayettir, bir alamettir ve bir belirtidir. Dolayısıyla bizler, evet, şimdi ayeti mealini söyledikten sonra işte bugünkü içinde bulunduğumuz dünyada, yani bu noktada dünya Allah'ı dinlemediği için, Allah'ın ayetlerini, Allah'ın kitabını dinlemediği için dünya kendi güçleriyle, kendi akıllarıyla bu noktalardaki bu değişik renkler ve diller noktasında maalesef özellikle yani İslam toplumu bu konuyla ilgili bu noktada eksiktirler yani. Çünkü Allah diyor ki sizin farklı lisanlarınız, farklı renkleriniz her birisi birer ayettir. Yani Allah'ın bir emridir. Yani bir ayet, bir dili inkar etmek, bir dili yok saymak, Allah muhafaza buyursun, Allah'ın ayetini kabul etmemek, Allah'ın ayetini yok saymak. Yani böyle bir şey yoktur demek, yani bu bir Müslüman için en büyük kusurdur değerli kardeşlerim. Onun için evet, Allah hepinizden razı olsun sizlerden. Gerçekten bir dil kadar önemli bir şey yoktur. Çünkü Allah Celle Celaluhu mahlukatı yaratırken hiçbir şeyi boşuna yaratmamıştır.
Yani her yarattığı şey mutlaka onun bir faydasıdır. Bu bir. İkincisi milletler ve ırklar. Her birisi, bütün milletler, bütün ırklar, her birisi Allah'ın birer ayetidir. Herkes kendi ana dilini mutlaka ve mutlaka unutmaması lazım. Ama maalesef bizler unutmuşuzdur. Ben kendim mesela Zazaca rahatlıkla konuşabilirim ama yine de Zazaca konuşurken bile bazen zorlanıyorum yani. Neden acaba? Analarımız, babalarımız Türkçe bilmiyorlardı, Arapça bilmiyorlardı, İngilizce bilmiyorlardı, Almanca bilmiyorlardı. Ama bugün biz onların evlatları olarak annelerimizin, babalarımızın dilini unutmuşuz. Bizim bir hocamız var, ismi vermiyorum ben. Diyor ki insan yani dilini kaybettiği zaman otomatikmen kimliğini de kaybeder. Kimliğini kaybettiği zaman dinini de kaybeder. Dil gitti mi bir de geri gelmesi çok zordur. Bakın biz şimdi zorlanıyoruz. Bu bir zulümdür. Yani bir milletin rengini, dilini inkar etmek zulümdür. Müslümana hiçbir zaman yakışmaz. Onun için bu noktada adım atan kardeşler kim varsa onların emeği gerçekten kıymetlidir. Ve bunun değerini bilmemiz lazım ve buna sahip çıkmamız lazım. Elbette ki ana dil dini kadar değerlidir. Bakınız bir şey söylüyorum. Ana dil, ana dili dini kadar kıymetlidir. Onun için biz Müslümanız. Her şeyden önce biz Müslümanız. Bizim dinimize, inancımıza zarar verecek hiçbir davranış, hiçbir harekette bulunmayacağız. Bu bize yani İslam'a yakışmaz, Müslümana yakışmaz. Ama kendi ana dilimizi de korumak Allah'ın bir emridir. Her dil, İngilizce de böyledir, Almanca da böyledir. Dünyada ne kadar diller varsa, bakın dünyada ne kadar dil varsa hepsi bir yanında eşittir. Bir dilin diğer bir dile üstünlüğü hayatta yoktur. Bu ki felsefeyi kim taşıyorsa bu cahili bir felsefedir. Eğer me Zaza TV uca ra omê tiya zehmet ve teşekkür kena. Zaf guru hol şima kên ve ez wazena ki însan ma, toplum ma, miletê ma hakikaten zon xwu war bij, zon xwu kê xwu qal bikir, qican xwu qal bikir, toplum xwu qal bikir, cemaat xwu qal bikir. Eğer zaf ez uygun vênena ve şima xeyr.